Stefan Zweig, Lyon'da Düğün. on iki Kasım bin dokuz yüz yetmiş üçte Barère, Fransız Ulusal Meclisi'nde sadakatsiz ve nihayet kuşatılarak ele geçirilmiş Lyon kentini yok edecek öldürücü önergeyi verirken sözlerini şu etkili cümleyle bitiriyordu. Lyon özgürlüğe karşı savaş açmıştır. Lyon artık yoktur. Önergeyi veren kişi, halkın isyankar kentin tüm binalarını yıkmasını, tüm anıtların yakılıp kül edilmesini, hatta kentin adının bile elinden alınmasını talep ediyordu. Meclis, Fransa'nın ikinci büyük kentini tamamen yok edilme kararını kabul etmeden önce sekiz gün düşündü. Tereddüt etti. Karar imzalandıktan sonra bile halk temsilcisi Couthon, Robespierre'in gizli onayına güvenerek acımasız emrin uygulanmasını kasten uzatmak için elinden geleni yapmaya çalıştı. Emri yerine getiriyormuş gibi yapıp halkı büyük bir tantanayla Bellecour meydanına topladı ve gümüş bir çekiçle sembolik olarak yıkılması kararlaştırılan binalara vurdu. Fakat baltalar binaların muhteşem cephelerine çekine çekine indirildi. Giyotinin boğuk gümbürtüsü de ara sıra duyuluyordu. İç savaş ve aylarca süren kuşatma nedeniyle son derece korkmuş, tir tir titreyen kent halkı böylesine beklenmedik bir yumuşaklık karşısında tam sakinleşmeye, umudun ilk soluğunu almaya cesaret edebilmişken, insani bir çekingenlik gösteren halk temsilcisi Couthon birdenbire görevden alınıp yerine Collot d'Herbois ve Fouché halk temsilcisi olarak Villafranchi'ye, çünkü Cumhuriyet'in kararnamelerinde Lyon artık böyle anılıyordu, atandılar. Kente girdiklerinde üzerlerinde halk meclisi üyelerinin taktığı kuşak vardı. Ve aslında korkutmak amacıyla çıkarılan bu acınası ölçüde caydırıcı kararname bir gecede korkunç bir gerçeğe dönüştü. Ne kadar vatanperver olduklarını göstermek için sabırsızlanan ve kendilerinden önceki temsilcinin ne kadar yumuşak davrandığı hususunda kuşku uyandırmak isteyen yeni atanan halk temsilcileri meclise verdikleri raporda "Bugüne kadar burada hiçbir şey yapılmamıştır" diye belirttiler ve bu rapordan sonra korkunç idamlar başladı. O tarihlerde Mitralyo Lyon olarak anılan, geleceğin Oronto Dükü ve tüm yasaların savunucusu olan Fouché, yıllar sonra bu olayların hatırlanmasını hiç istemeyecekti. Artık yavaş yavaş kazmalarla yıkmak yerine barut ve bombalarla olağanüstü binalar yerle bir ediliyor, güvenilmez ve yetersiz bulunan giyotin yerine yüzlerce hükümlü yayılım ateşine tutuluyordu. Her gün yeniden çıkarılan yok edici kararnamelerle adalet bir tırpan gibi insan gruplarını biçiyor, tabuta koyma, mezar kazma gibi ağır işleyen işler bu hıza yetişemediğinden cesetler Ron nehrine bırakılıyordu. Hızla akan nehir cesetleri alıp sürüklüyordu. Artık hapishanelerde bu kadar çok zanlıyı koyacak yer kalmamıştı. Bu nedenle okul ve manastır gibi kamu binalarının bodrum katlarına da hükümlüler yerleştiriliyordu.
Fakat o da çok kısa bir süre için. Çünkü tırpan hemen işlemeye başlıyordu ve saman yatak bir bedeni bir geceden fazla ağırlamıyordu. O kanlı olayların devam ettiği aylarda dondurucu soğuğun olduğu bir gün bir grup hükümlü belediye binasının mahzenine getirilmişti. Öğleyin her biri teker teker komiserin karşısına çıkarılmış, hızlı hızlı sorgulamalarla yazgıları hakkında karar verilmişti. İşte şimdi kadın ve erkeklerden oluşan altmış dört hükümlü tavanı basık, şarap fıçılarının kokusunun ve rutubetinin sindiği, ısıtmaktan çok is yapan sobanın olduğu bodrum katındaydı. Birçoğu bitkin bir halde saman çuvallarının üzerine yaslanmıştı. Bazıları ise ayakları sallanan tahta masaya geçip titrek mum ışığı altında aceleyle geride kalanlara veda mektubu yazıyordu. Hepsi de hayatlarının bu soğuk mahzende mavi titrek ışığı olan mumdan daha kısa süreceğini biliyordu. Fakat hiçbiri fısıldaşmanın dışında bir şey yapamıyordu. Tam o sırada caddede patlayan bombaların soğuk sesleri ve hemen arkasından yıkılan evlerin gürültüleri donmuş sessizliği parçaladı. Ancak olayların bu kadar hızla cereyan etmesi bir sınavdan geçen bu insanların hissetme ya da net düşünebilme yetilerinin tümünü yok etmişti. Çoğu bu karanlık mahzende mezarlarını hayal ediyormuş gibi hiç hareket etmeden, hiç konuşmadan bir yere yaslanmış öylece duruyorlardı. Artık hiçbir beklentileri kalmamıştı. Hayata, yaşayanlara çoktan sırt dönmüş, hiç hareket etmiyorlardı. Akşam saat yedi sularında birden kapıda sert ve haşin ayak sesleri, süngü ve dipçik sesleri duyuldu. Paslı kapının sürgüsü gıcırdadı. Gayri ihtiyari hepsi korkuyla ayağa fırladı. Genelde hükümlülere bağışlanan o bir geceden vazgeçilmiş olabilir miydi? Açık kapıdan esen soğuk cereyanda mumun mavi alevi solgun bedenini terk etmek ister gibi sıçradı. Onunla beraber bilinmeyene karşı bir korku duyuldu. Fakat aniden yükselen korku kısa sürede geçti. Zindancı yeni bir grup hükümlü getirmişti. Yirmi kadar vardı sayıları. Zindancı ağzına kadar dolu mahzende yeni gelenlere yer göstermeden ve hiçbir şey söylemeden merdivenlerden indirdi. Sonra da ağır demir kapı inlercesine bir gürültüyle kapandı. Mahzendeki hükümlüler yeni gelenlere soğuk soğuk baktılar. Çünkü insan doğasının bir garip yanı da her yere çabucak uyum sağlaması. Geçici olarak bulunduğu yerde kendini evinde hissetmeyi bir hak olarak görmesidir. Bu nedenle daha önce gelenler, rutubet kokan boğuk mahzeni, küf kokan saman çuvallarını, sobanın çevresindeki yeri farkında olmadan kendi malları gibi görmeye başlamışlardı. Ve yeni gelen her insan onlar için istenmeyen, davetsiz misafirdi.
Yeni gelenler ise kendilerinden önce gelenlerin o soğuk düşmanlığını, ölüme yaklaştıkları şu son saatlerde çok tuhaf olsa da çok açık bir şekilde fark ettiklerinden aynı kaderi paylaştıkları bu insanlarla selamlaşmadılar. Tek kelime konuşmadılar. Masaya oturmaya, saman çuvallarına yaslanmaya kalkışmadılar. Hiçbir şey demeden somurtarak bir köşeye çekildiler. Öncesinde korkunç bir şekilde tepelerine çöken sessizlik, anlamsızca meydan okumanın gerginliğiyle daha da sıkı bir hal aldı. Tam o anda kopan, tiz, berrak ve başka bir dünyadan geliyormuş hissi veren bir çığlık birdenbire bu sessizliği yırtıp parçaladı. En ilgisiz insanın bile hissiz kalamayacağı, huzurunu, bezginliğini elinden alacak aydınlık, titrek bir çığlıktı bu. Çığlığı atan yeni gelenlerin içindeki bir genç kızdı. Birden sarsıla sarsıla öne fırladı. Kollarını açarak titrek bir heyecanla bir sesle "Robert, Robert!" diye bağırırken yanındakilerden uzakta, pencerenin parmaklığına yaslanırken kendisine doğru koşmaya başlayan bir gencin yanına gitti. Birden bir ateşin iki alevi gibi iki gencin bedeni ve dudakları birbirini buldu. O kadar içten, o kadar için için yanıyorlardı ki ikisinin de yanaklarından sevinç gözyaşları süzülüyordu. Hıçkırıkları tek bir boğazdan çıkıyordu sanki. Birbirlerini bulduklarına inanamıyor, gerçek mi değil mi diye anlamak için bir anlığına ayrılıyor ve imkansız olan kavuşmalarından duydukları sevinçten korkarak daha büyük bir hasret ve ateşle birbirlerine sarılıyorlardı. Hayret ve şaşkınlıkla kendilerine yaklaşanları aldırmaksızın, duygunun sonsuzluğunda tek başınalarmış gibi ağlıyorlar, hıçkırıyorlar ve adeta tek bir soluktan çığlık atıyorlardı. Genç kız, belediyede çalışan yüksek mevkili bir memurun oğlu olan Robert de L. ile çocukluğundan beri arkadaştı. Aylar önce nişanlanmışlardı. Kilisede evlenme belgeleri askıya çıkmıştı. Meclisin askeri birliklerinin kente girdiği o kanlı günlerde nikahları kıyılacaktı. Fakat Perse'nin ordusunda Cumhuriyete karşı savaşmış olan nişanlısı, kralcı bir generalin ümitsiz hedefine ulaşmasında yardımcı olması için göreve çağrılmıştı. Haftalarca nişanlısından haber alamayan kız, yavaş yavaş onun İsviçre sınırından kaçmayı başardığını umut etmeye başlamıştı. Ta ki belediyeden bir katip, muhbirlerin nişanlısının bir çiftlikte saklandığını ihbar ettiklerini ve delikanlının dün devrim mahkemesine sevk edildiğini öğreninceye kadar. Cesur genç kız, nişanlısının tutuklandığını, ölüme mahkum edildiğini öğrenir öğrenmez, doğanın sadece kadına bahşettiği ve en büyük felaket anlarında ortaya çıkan o sihirli ve anlaşılmaz enerjiyle imkansız olanı gerçekleştirmek ümidiyle yanına yaklaşılmaz halk temsilcilerinin huzuruna çıkmış ve nişanlısının bağışlanması için yalvarmıştı.
Ayaklarına kapandığı Colo Derboy, vatan hainlerine aman verilmeyeceğini söyleyerek sert bir şekilde kızı geri çevirmişti. Genç kız bunun üzerine diğerinden daha az sert olmayan ancak yöntemleri yalan ve hile olan Fouché'ye gitmişti. Genç kızın çaresizliği karşısında merhamet duyguları kabaran Fouché, duygularını bastırmış ve onu bir an önce başından defetmek için yalan söylemişti. Nişanlısı için araya girmek isterdi. Fakat doğuştan yalancı bu adam o sırada gözlüğünün altından masanın üzerindeki bir kağıda rastgele şöyle bir bakmıştı. Kağıtlardan gördüğü kadarıyla Robert de L. bugün öğleden önce Brotex çayırlarında bir yerde kurşuna dizilmişti. Hilebaz adam kızın üzerinde istediği etkiyi yaratmıştı. Genç kız hemen nişanlısının öldüğüne inanmıştı. Fakat çaresizce acısına teslim olmak yerine tüm anlamını kaybetmiş hayatını umursamaz bir tavırla hükümdarlığın işareti olan saçındaki rozeti çıkartıp atmış, ayaklarının altında ezmiş, herkesin duyacağı kadar yüksek sesle Fouché ve hemen koşup gelen adamların sefil kan emiciler, cellatlar ve korkak katiller olduklarını bas bas bağırmıştı. Ve askerler hemen ellerini bağlayıp onu odadan çıkarırlarken Fouché'nin yüzü çiçek bozuğu olan sekreterine tutuklama emrini yazdırdığını duymuştu. Fakat genç kız büyük bir tutkuyla ve neredeyse büyük bir sevinçle etrafındakilere anlattığına göre tutuklandığına hiç üzülmemiş, tam tersine kurşuna dizilen nişanlısının yanına gideceği için sevinmişti. Sorgulama sırasında hiçbir soruya yanıt vermemiş, sonunun yakın olduğunu düşünerek sevinmişti. Hatta sonradan bir grupla buradaki hapishaneye gönderildiğinde bakışlarını yerden kaldırıp etrafına bakmamıştı bile. Çünkü sevdiğinin artık yaşamadığı, kendisinin ona kavuşmak için can attığı bu dünyada yapacağı bir şey kalmamıştı. Bu nedenle hiçbir şeyle ilgilenmeyerek bir köşeye çekilmişti. Ta ki karanlığa alışan gözleri düşüncelere dalmış, hal ve tavırlarıyla nişanlısına benzettiği birinin pencereye yaslandığını görünceye kadar. Önce yanıldığını düşünüp boş bir ümite kapılmamak için kendini zorladıysa da farkında olmadan ayağa kalkmış ve tam o anda genç delikanlı mum ışığının yakınına gelmişti. Korku ve heyecandan nefesinin kesildiği o saniye nasıl olup da ölmediğine şaşırdığını anlatırken karşılaşmanın sarsıntısını üzerinden hala atamamıştı. Çünkü öldüğüne inandığı, inandırıldığı sevdiğini capcanlı karşısında gördüğünde yüreği göğsünden fırlayacakmış gibi olmuştu. Genç kız bütün bunları bir çırpıda anlatırken sevdiğinin elini bir an bile bırakmamıştı. Gözünü üzerinden ayıramıyor, aynı zamanda o olduğuna hala inanmıyormuş gibi sürekli ona sarılıyordu. Gençlerin bu içtenliği, birbirlerine duydukları sevgi, aynı sonu paylaşacak olan oradaki tüm insanları çok etkiledi.
Daha biraz öncesine kadar bütün duyuları uyuşmuş, yorgun, hiçbir şeyi umursamaz ve her türlü duyguya kapalı iken garip bir tesadüfle birbirlerine kavuşan bu çiftin etrafını tutkulu bir coşkuyla sarmaya başladılar. Herkes bu olağanüstü gerçek karşısında kendi yazgısını unutmuştu. Her biri onları anladığını, empati kurduğunu, mutluluklarına katıldığını ya da yaklaşan son nedeniyle üzüntü duyduğunu söyleme ihtiyacı duyuyordu. Fakat son derece heyecanlı ve kavuşmanın coşkusundan kendinden geçmiş olan genç kız her türlü acımayı gururla reddetti. Hayır, o mutluydu, sonsuzca mutluydu. Çünkü sevdiğiyle aynı saat öleceğini biliyordu ve biri diğeri için yas tutmak zorunda kalmayacaktı. Mutluluğunu gölgeleyen tek bir şey vardı. Tanrı katına sevdiğinin ismiyle onun eşi olarak çıkamayacaktı. Genç kız bunu yüreğinin tüm saflığıyla, hiçbir şey düşünmeden içinden geçtiği gibi söylemişti. Söylediği gibi de unutuvermiş, sevdiğine sarılmıştı. Bu nedenle Robert'ın birlikte savaştığı, onun bu arzusunu dile getirmesinden çok duygulanan bir arkadaşının yavaşça yaşlı bir adamın yanına sokulup onunla fısıldaştığını fark etmedi. Yaşlı adam ise kulağına fısıldanan sözlerden çok etkilenmiş gibiydi. Çünkü hemen yerinden kalktı ve iki gencin yanına gitti. Köylü kıyafetine aldanılmamalıydı. Kendisi yemin etmeyi reddetmiş Toulonlu bir papazdı. İhbar edildiği için tutuklanmıştı. Fakat üzerinde papaz giysisi olmasa da o bir papazdı ve papaz yetkisine sahipti. Çiftin evrakı çok öncesinden kilisede askıya çıktığı için haklarında verilen ölüm hükmü bunu erteleyemezdi. Bu nedenle genç kızın biraz önce dile getirdiği arzusunu gerçekleştirmeye hazırdı. Onları burada, kader arkadaşlarının tanıklığı önünde ve her yerde var olan Tanrı'nın huzurunda evlendirebilirdi. Genç kız gerçekleşeceği konusunda hiç ümidinin kalmadığı dileğinin yerine gelebileceğini duyduğunda şaşkınlıkla nişanlısına baktı. Nişanlısının yanıtı ışıl ışıl parlayan gözlerindeydi. İşte o zaman genç kız sert zeminde dizlerinin üzerine çöktü. Rahibin elini öptü ve nikah için hiç de uygun olmayan bu mekanda onları evlendirmelerini rica etti. Çünkü tüm saf ve temiz duygularıyla evlilik saatinin kutsallığına kendisini hazır hissediyordu. Mahzendeki diğer insanlar bu ölüm mekanının kısacık bir süre içinde olsa kiliseye dönüşecek olmasından çok etkilenmişlerdi. Bu nedenle ellerinde olmadan onlar da gelinin heyecanına, coşkusuna katıldılar ve her biri bir işin ucundan tutarken duygularını güçlükle gizlemeye çalıştılar. Erkekler var olan birkaç sandalyeyi getirdiler. Bir haçın etrafına mumları dizdiler. Masayı da kilise sunağına benzettiler. Kadınlar ise buraya getirilirken kendilerine acıyan insanların ellerine tutuşturdukları çiçeklerden bir taç örüp genç kızın başına taktılar. O sırada papaz kızın nişanlısıyla yandaki odaya geçti ve önce ona, sonra da kıza günah çıkarttı ve damatla gelin sunağın önüne geldiklerinde birkaç dakika muhteşem ve dikkat çekici bir sessizlik oldu.
Öyle ki nöbetçi asker şüpheli bir durum olduğunu düşünüp aniden kapıyı açtı, içeri girdi. Olağan dışı hazırlığı görünce ister istemez karanlık köylü yüzü ciddileşti ve gördükleri karşısında saygı duydu. Hiç kimseye rahatsızlık vermeden kapıda durdu ve bu olağanüstü nikahın sessiz tanığı oldu. Papaz masanın önüne geçti. Birkaç kelimeyle oradaki insanlara tüm samimiyetiyle Tanrı'ya yaklaşmak isteyenler için her yerin kilise ve sunak olabileceğini söyledi. Sonra da diz çöktü. Onunla birlikte herkes aynı şekilde diz çöktü. Etraf o kadar sessizdi ki mumların zayıf ışığı titremiyordu bile. Sonra ağır ağır konuşan papaz sessizliği bozdu. İki gence yaşamda ve ölümde birleşmek istiyor musunuz diye sordu. Genç kız son derece kararlı bir sesle yaşamda ve ölümde dedi ve bu ölümde sözcüğü daha biraz öncesine kadar hepsinde korku uyandırırken suskun mekanda aydınlık ve net bir şekilde çınladı. Çınlarken de kimsenin içinde korku kıvılcımına neden olmadı. Sonra papaz ellerini kavuşturdu ve şu sözcüklerle nikahı kıydı. Sayesinde bu görevi yerine getirdiğim kilisenin kutsal anasının bana verdiği yetkiyle Baba, Oğul ve Kutsal Ruh adına sizleri karı koca olarak nikahta birleştiriyorum. Böylece nikah töreni sona erdi. Yeni evliler papazın elini öptüler ve hükümlülerin her biri içinden geçen güzel dileklerini söyledi. O anda hiç kimse ölümü aklına getirmiyordu. Ölümü hissedenler de artık ondan korkmuyordu. Bu arada damadın nikah şahitliğini yapan arkadaşı diğerleriyle yavaşça fısıldaştı. Derken garip bir hareketlilik başladı. Erkekler küçük odadan içi saman dolu çuvalları getirdiler. Yeni evliler rüya gibi bir olaya kendilerini kaptırdıklarından yapılan hazırlıkların farkında değillerdi. Sonra damadın arkadaşı gülümseyerek yanlarına geldi ve oradaki bütün hükümlülerin yeni evli çifte bir armağan vermek istediklerini söyledi. Ancak önlerinde uzun bir hayat olmayanlar için dünyevi bir hediyenin ne önemi olabilir ki, dedi. Bu nedenle onlar da yeni evlileri mutlu edecek, onlar için çok değerli olabilecek bir şey vermek istemişlerdi. Hayatlarının son ama aynı zamanda en mutlu gecesi olacak bir gerdek gecesi. Küçük odada yalnız kalabilmeleri için diğerleri biraz sıkışacaklardı. Ama olsun. Şu birkaç saatin tadını çıkarın. Hiçbirimize tek bir nefeslik bir yaşam dahi ikinci bir kez verilmeyecek ve böyle bir anda aşkı bulan onun keyfini çıkarmalıdır, dedi. Genç kız saçlarının dibine kadar kızardı. Kocası ise arkadaşının gözünün içine baktı ve davranışından etkilenerek elini sıktı. Tek kelime konuşmadılar, sadece birbirlerine baktılar. Böylece herhangi bir şey konuşup bir karara varmadan, tamamen olayların akışıyla hareket ederek erkekler damadın, kadınlar da gelinin etrafına dizildiler.
Ellerindeki ışıkları yukarı kaldırarak yeni çiftin duygularına coşkuyla ortak oldular ve eski düğün geleneğini yerine getirdiklerinin farkında olmadan gençlere ölümden bir geceliğine ödünç aldıkları odaya kadar eşlik ettiler. Evli çiftin arkasından yavaşça kapıyı kapattılar. Fakat hiç kimse hemen yanı başlarında gerdeğe girecek gençler hakkında uygunsuz ya da temiz olmayan herhangi bir söz etmedi. Şaka yapmadı. Çünkü garip ve mutlu bir duygu seli hepsinin üzerinde suskunluğunun kanatlarını germişti. Ve kendi yazgıları karşısında çaresizce hiçbir şey yapamayan bu insanlar, başkalarına bir avuç mutluluk verebildikleri için çok mutluydular. Hem ayrıca bu mutlu olay sayesinde kendi kaçınılmaz sonlarını bir an içinde olsa unutabildikleri için her biri bu iki gence karşı şükran duyuyordu. Ve böylece karanlıkta her biri bir yerde, uyanık ya da düş görür vaziyette tüm hükümlüler sabahın ilk ışıklarına kadar içi saman dolu çuvalların üzerinde yattılar. Sadece arada bir kaybolmuş bir soluğun iniltisi kalabalık mekanda sessizliği bozuyordu. Ertesi sabah seksen dört hükümlüyü ölüm yolculuğuna götürmeye gelen askerler hepsinin uyanık ve son yolculuklarına hazır olduğunu gördüler. Sadece yeni evli çiftin olduğu küçük odada sessizlik vardı. Tüfeklerin sert dipçikleri bile yorgun çifti uyandıramamışlardı. Bu nedenle bu mutlu gençleri cellat şiddet kullanarak uyandırmasın diye Sadıç yavaşça yanlarına gitti. İki genç birbirlerine rahatça sarılmış yatıyordu. Kızın eli sırt üstü yatan erkeğin boynunun altında kalmıştı. Uykunun o yumuşak donukluğunda bile pırıl pırıl parlayan yüzleri öyle mutlu, öyle rahat görünüyordu ki Sadıç bu huzuru bozmak istemedi hiç. Fakat tereddüt edemezdi. Yumuşak bir dokunuşla arkadaşını uyandırmak istedi. Arkadaşı uyku mahmurluğuyla gözünü açtı ve hemen nerede olduğunu hatırladı. Yavaşça eşine dokundu. Karısı bakışlarını yukarı kaldırdı. Çocuk gibi korkmuştu. O da hemen buz gibi gerçeği hatırladı. Sonra kocasına gülümseyerek baktı. "Ben hazırım," dedi. Genç çiftin el ele çıktığını gören diğerleri gayri ihtiyari onlara yol verdi. Böylece hiç planlanmadığı halde yeni evliler ölüm yolculuğunu başlatmış oldular. Her gün üzgün bir grubun gidişini görmeye alışmış olan sokaktaki insanlar o sabahki gruba şaşkın şaşkın baktılar. Çünkü grubun başındaki iki insan, genç bir subay ve başında çiçeklerden gelin tacı taşıyan genç kadın öyle inanılmaz bir neşe ve neredeyse mutluluğa benzer bir güven yayıyorlardı ki etrafa, en duygusuz gönüllüler bile derin bir saygıyla eğiliyorlardı karşılarında. Fakat diğer hükümlüler de o güne kadar ölüme giden diğer hükümlüler gibi ayaklarını sürüye sürüye yürümüyorlardı ölüme. Hayır, her biri en önde giden iki gence bakıyordu. Arzuları üç kez beklenmedik şekilde gerçekleşen bu genç çifte.
Alev alev yanan bir arzuyla, çaresizce sarıldıkları bir güvenle bakıyordu. Bir kez daha, son bir kez daha bu iki genç için son bir mucizenin hem onları hem de kendilerini kaçınılmaz sondan kurtaracağını ümit ediyorlardı. Fakat hayat mucizeleri sevse de gerçek mucizeler konusunda cimri davranır. O tarihlerde Lyon'da her gün yaşanan bir durumdu bu. Hükümlü alayı bir köprüden geçirilip Breton'un balçık tarlalarına götürüldü. Orada onları on iki peleton birliği bekliyordu. Her bir hükümlüye üç tüfek namlusu doğrultulmuştu. Hükümlüler yan yana sıraya dizildiler. Tek bir salvo atışıyla hepsi yere indirildi. Sonrasında askerler bedenlerinden henüz kanlar akan ölüleri Ron ırmağına attılar. Irmağın hızlı akıntısı kimsenin tanımadığı bu insanların yüzlerini ve yazgılarını bir anda yuttu. Sadece çiçeklerden yapılmış tacı sulara gömülen gelinin başından kolayca ayrıldı. Dalgaların üzerinde bir süre anlamsız ve tuhaf bir halde sürüklendi. Sonunda o da kayboldu. Onunla birlikte ölümün dudaklarından kurtulmuş ve hatırlanmaya değer aşk gecesinin hatırası da sonsuzluğun içinde kaybolup gitti.